Ben kay.
O zaman siz süper kahraman olun üçünüz. Ay dördünüz, biz de ninja olalım, tamam mı?
Ben de bunun gibisin ninja. Hulk smash!
Neyse tamam, sen de onlardan ol. Ama gerçek vurmak yok.
Hayvan vurmam.
Tamam.
Hulk smash!
Pişk, hadi oyna.
Ben yeşil ninja olacağım hatta. Ben yeşil ninja.
Hayır. Gel buraya.
Robota binemiyorum.
Aa, beni yenemeyeceksiniz.
Yenebiliriz. Çok kolay yendik. Ateş! Yapıyorum şu an. Arda abi yanıyorsun.
Aa,
Hulk smash buradan.
Şimdi
Beş.
hayır, bırak beni.
Hapise. Hapise gel gel orada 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 orada. Nerede?
Var mı yardımcı olacağım bir şey sana?
Arıların yanına götürüyorum. Dur.
Hayır.
Arda abi tutun. Şu an Arda abi işkence.
Hayır, ben oraya girmem, orası pis, burada durayım bari.
Arda abi. Dur dur gel gel. İşkence. Gel sana bir yer daha.
Bırak beni.
Gel gel buraya. Tutun. Arda. Buraya gel. Düşürme Arda abi. Arda abi. Arda abi hadi bağlayın.
dur dur dur.
Dur.
Hayır, iple bağlamak yok, çok acıyor.
Ya acımıyor bir yavaş yavaş. Bırak. Yavaş yavaş bağlayın.
Beni yenemeyeceksin.
Yenebiliriz. İşkence gücü.
Ah. Yani ben o sesten rahatsız olmuyorum.
İşkence. Ya o zaman burnum akıyor. Daha iyi.
Orada peçete vardı, gitsin.
Hayır.
Git al oradan peçete.
Benim onlar.
Alsın bir tane içinden.
O zaman hayır istemem.
Git al.
Bağlayın. Bağlayın Arda abi. Bağladık. Bırak bırak bırak. Ne?
Bırak beni.
Durun şey Arda abiye bağlayın.
Ben futbol oynamayacağım.
Bizim ekip futbol oynamak istiyor gençler.
Hayır, ben şunu diyorum.
Ben ben oynuyorum.
Hadi gel.
Dur. Arda abi, Arda abiye bağlayın.
Tamam gel. Bu dostumuz da futbol oynuyor.
Gel İdoz.
Haha Arda abi.
Şimdi ben kaldım.
Arda abi. Sizi ne güzel bağlamıştık be.
Ha ha ha.
Buz. Bayıltmak gidiyoruz.
Aa.
Buz dondurdum ayrıca.
Özlemişim seni Toprak ya.
Ben?
Özlemişim seni.
Sonradan hızlandım. Ya buz.
<laughs> Gıdıklandım. Ah evet.
Başladı tamam.
<laughs> Bu arada biz kaç kişi oynuyorduk?
Oh, süper.
Üç. Oynuyor mu Kerem? Futbol oynayacaksın tamam ama vurmadan.
Bak internet çekmiyor.
Başka bir şey istiyor mu?
Yok, futbolda. Ben de yapamam yapınca.
Tamam gel. İpi bırak.
<laughs> Sizi bağlamak zorunda.
İp olmasın, bu küçük yaşın bir şeymiş olmasın. İstiyorsan sen de oyna. Adın ne senin? Ege mi adın? Neyse anlamadım da neyse. Konuşmuyor ama olsun.
Diyor. Gelirken bir tane ha, gazoz alacak.
Bir şey oynamayacağım mı?
Bir de bardak, bir de e, Yok.
Tamam bir şey oynamayacağım mı? Bir dakika beni beklesene. Taner abi. Buradaki top kimin? Abi top senin mi? Neyse sorarız parka, bekle. Bunu aldım şimdilik ha. Bunu aldım şimdilik. Ha. Patlak diyor herhalde, dur bakayım. Taner abicim bu patlak. O yüzden bırakmışlar. Ha aynen patlak. Patlak patlak. Atarsın çöpe. Hadi gel. Patlakmış patlakmış gel. Ha. Güçlerini alacağım. Patlak. Aldın mı? İyi. Tamam gelsin o zaman öykü şey yaparsınız, tamam mı? Şimdilik koy da.
Tamam.
Yetti değil mi? Bir şey dedi mi?
Sakin güzel
İyi renk seçmişsin.
Yeşil severim ben.
Tamam gelsin. Var mı bizden başka bir isteğin?
Su. <laughs> Başka şey yok bir de su.
Su.
Yük oldum sabah sabah.
Önemli değil.
Ama olur, ben alacağım zaten.
Sen alsan. Al.
Tamam. Tamam.
Önemli değil. Bir şey oynayacak mı? Şimdi sıra sende.
Buz!
Aa, <laughs> Pst, oynayan mı Lina?
Sırttan bıçaklama.
Ne oynayacaksın?
Sırttan bıçaklama.
Sen denizde mi oynayacaksın? Tamam. Bir dakika dur. Sen bir şey oynayacak mıydın?
Oynuyor.
Tamam dur bir. Ne oynayacaksın Deniz?
Ellerini ya.
Ee, abi ıslak mendil var mı? Git.
Hayır sen al.
Gel bak git işte, bir şey olmaz.
Hayır sen al.
Gel gel hadi gel. Gel. Hadi gel. Gel. Korkma, çekinmene gerek yok. Ben abileri tanıyorum, gel. Al. Git. Al, ben tanıyorum, al. Sil ellerini al. Korkma, bir şey yapmazlar. Al. Şimdi devam edelim mi? Benden bir isteğin var mı? Tamam. Tamam. Ee, benden başka bir isteğin var mı? Oynayalım mı?
Hayır.
Tamam, Lina ile oynayacağım. Lina seninle oynamak istiyormuş. Deniz.
Hadi zombi oynayalım.
Tamam hadi gel.
Salıncak küçük.
Benimki beşte gidiyor.
Önde.
On seksen on, on gidiyor.
Devam edelim mi?
Bak.
Devam edelim mi?
Allah.
Pis, olur da bekle. Çıkma yola.
Beni yakalayamaz. Beni on seksen.
Ay işte. İyi misin? Gel gel gel. Skuturu bırakalım gel, bak bir şey olacak gel.
Yok bu. On seksen on bir.
Saklambaç mı oynamak istiyorsun? Saklambaç mı istiyorsun? Gel bakalım.
Saklambaç oynuyor mu? Çok severim bu oyunu.
İşte soracağım, istiyorsanız oynayacağım.
Bir dakika.
Ben
Nereye gidiyorum ben?
Tamam hadi saklambaç oynayalım.
Ben şöyle kadar geçiyorum.
Dur skuturu bıraksın. Kimler istiyor saklambaç?
Ben.
Tamam hadi gelin oynayalım o zaman. O zaman sayıyorum, tamam mı? Hadi gel.
Tahta attım Arda abi üzerinize.
Bir şey olmaz, sen bana zarar vermezsin biliyorum.
Git al kutudan.
Arda abi.
Tamam gel dost dost gel.
Abi.
Sen bana bırak.
Arda. Arda abi bana yüzünü vurdu. Bunu yap.
Toplama.
on seksen on var biliyor musun?
Ne yaptı ya?
Öyle yaptı.
Servet sen denize mi vurdun? Ya vurmaz, kendi kardeşi de var işte, niye vursun?
Acıdı burası.
Şaka yapmıştır sana, sen bir şey olacak mı?
Yapmadı oğlum beni.
Canım oyun oynamak istiyor mu istemiyor mu?
Siz ne oynuyorsunuz?
Saklambaç.
Aa.
Gel o zaman. Hadi bak sayıyorum. Hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Kanka acımamıyor.
Önüm, arkam, sağım, solum, sağ saklamene be. Sen bir şey oynayacak mısın Kerem? Sen? Lina sobele.
Kale düş, kale düş.
Hello. Hello. Koşsun ki sobeleyin hadi. Biraz hareket edin bak sobeliyorum. Sobeledim tamam.
Abi.
Deniz kaldı sadece. Deniz nerede acaba? Dur.
Arda abi teyze gördüm.
Sobelesene Deniz. Sağ ol. Hayat. Şurada topum var ya, bunu getirir misin rica etsem? Bak şurada sarı bir top var da kaybolmasın sana zahmet.
Arda abi saat kaç? Arda abi saat. Arda abi.
Söyle, şey.
Saat kaç?
İki, iki. Şurada ağacın yanında sarı bir top var ya. Onu get. Şurada şurada. Kaybolmasın, getirebilir misin?
Bir dakika geçti.
Oynuyorum. Bir daha sayayım mı? Hey.
Oğlum adamın daha otuz saniye son iki.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş.
Şimdi hadi geçelim.
Önüm, arkam, sağım, solum, sağa saklamene be. Sağ ol hayat. Oynayacağım bizimle. Sağ ol vallahi ya. U a a seni sobeliyorum. Koş sobele ya.
Arda abi sobe.
Gördüm evet sobeledin. Dokun. Hayır daha Deniz var Deniz.
Tamam hadi sayalım bakalım.
Hidayet nerede acaba? Hidayet'i bulamadım. Hidayet de sobeledi aferin. Tamam Deniz var daha. Deniz'i bulayım. Dur.
Deniz neredesin? Deniz! Tamam bir dakika. Vereceğim. Oynamayacağım bir şey Deniz. Tamam Deniz oynamıyormuş, bekle. Bu tur bitsin vereceğim. Tamam. Oyna. Helal olsun.
Oo, anne.
Oynamaya devam ediyoruz mu arkadaşlar?
Evet.
İyi tamam. Lina. Hayır saymadım daha, saymadım. Lina'ya da soracağım da o yüzden. Daha saymadım, dur dur.
Daha sayma.
Tamam. Dur bir dakika. Lina oynamaya devam edelim mi?
Bir dakika kafa kafaya.
Tamam. Şimdi sayıyorum.
Arda abi artık oyuna yenilik kattım.
Lina istiyorsan siz saklanın ya, daha eğlenceli oluyor. Ben nasıl olsa saklanamıyorum. Ben sayayım tamam mı?
Kafa kafaya.
Hadi siz saklanın.
Yine kafa kafaya.
Sen gözün kapalısın artık. Gözün
Yine kafa.
Ben sayayım siz saklanın tamam mı?
kapalı. Bizim artık katanamız var.
Evet.
Ve zırhımız var.
Ben sayayım mı?
Sen bizi öldürmeyi öldürmen lazım bizi.
Lina ben saysam olur mu? Hani saklambaç dediniz?
Saklambacın yenisi. Hadi Göztepe.
Öldürmek kötü bir şey ama ya.
Bayıltmak diyelim.
Tamam. Sayayım mı? Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Bağırma çocuğa.
Önüm, arkam, sağım, solum sana saklamana be. Lina sobele ben görünce.
Sen sen bir tane gol atayım. Bir tane gol atayım.
Bir şey istiyor mu Deniz?
Arda abi.
Ha?
Bayılttık sizi.
Aa!
Katana hesapla.
Ha dediğin saklambaç bu mu?
Hayır. Bu ama
Çok kolaymış. Neyse devam ediyoruz mu oyuna? Bana fark etmez, bana sorma.
hayır. Bu sefer hayır.
Ee, tam bir dakika.